Hepinize tekrar merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte noktalama işaretlerini öğreneceğiz. Zaten hatırlarsanız noktalama işaretlerinin neler olduğunu Cuma günü sizlere defterinizi kısaca yazdırmıştım. Ama çoğunuz beni dinlemek istememişti. Çünkü Cuma günü olduğu için artık sıkıldığınızın farkındayım. Bu yüzden bu videomda sizlerle birlikte noktalama işaretlerini tekrar edeceğiz. Bununla ilgili etkinlikleri çözeceğiz. İlk önce öğreneceğimiz hangi noktalama işaretleri olduğunu, hangi noktalama işaretlerini öğreneceğimizi birlikte bakalım. Noktayı öğreneceğiz çocuklar. Daha sonra soru işareti, ünlem işareti, virgül ve kesme işaretini hep birlikte ne yapacağız? Bugün öğreneceğiz. Gelin hızlı bir şekilde konumuza başlayalım. Nokta. Nokta arkadaşlar senenin başından beri sizlere ne söylüyordum? Cümle bittiği zaman cümlenin sonuna nokta konurdu. Bakın buraya noktayı koymuşlar mesela. Size şaka yollu ne demiştim? Eğer buraya noktayı koymazsanız en sonunda bulunan harflerin altından böyle ayaklar çıkar. Daha sonra koşarak kaçıp giderler demiştim. Bu tabii ki işin komik tarafıydı. Sizin dikkatinizi çekmeye çalışıyordum. Böyle bir şey olmayacağını sizler de gayet iyi biliyorsunuz. Gelin nokta nerelerde kullanılır bakalım. Tamamlanmış cümlelerin sonunda. Mesela şu cümlemize baktığında babam pazardan elma aldı diyor. Burada bir cümle başlamış ve bitmiş. Sonra ne konmuş çocuklar? Nokta konmuş. Kuşlar ağaca kondu. Yine cümle burada bitmiş ve sonuna nokta konmuş çocuklar. Tamamlanmamış cümleler ise şuraya bakın. Tamamlanmamış yani bitmemiş cümleler. Dere kenarı sonrası gelmiyor. Sonrası bir şey yazılmamış. Dere kenarı ne olmuş? Aşınmış mı? Dere kenarında oyun mu oynamışlar? Yani cümle bitmemiş. Ablam bana, cümle bitmemiş. Yani burada ablam bana elmamı aldı, bana kızdı mı? Ne olduğu belli değil. O yüzden tamamlanmamış cümleleri, yani bir ifade bulunmayan, bir ifadeyi anlatmayan cümlelerin sonuna kesinlikle nokta işareti koymuyorduk. Cümlenin sonuna cümle bittiği zaman koyuyorduk. Ayrıyeten noktadan sonra arkadaşlar başka bir cümleyle devam ederken mutlaka büyük, büyük harfle başlamamız gerekiyor. Mesela kuşlar ağaca kondu nokta, kedi bunu gördü. Kedinin K'si nasıl olmalı arkadaşlar? Büyük harfle başlamalıydı ve bu şekilde cümleyi tamamlamamız gerekiyordu. Nokta en önemli kullanım yeri.
Tamamlanmış cümlelerin sonuna konurdu. Devam edelim. Sıra bildiren sayıların sonuna nokta konurdu. Hatta sınıfta bununla ilgili ne yapmıştım? Sizlere soru sormuştum. Ne demiştim? Bir yer var demiştim. Buna dikkat edin. İşte bir yerde daha kullanılır demiştim. İçinizde sadece Betül doğru cevap vermişti bana. Ne demiştik? Bir şu rakam 1 demekti. Sonra noktayı koyarsak birinci, ikinci, üçüncü, yani sondaki nokta ıncı inci anlamına geliyordu. Mesela 5 dedim buraya. Bu rakam 5. Sonuna nokta koyarsak nasıl okunur arkadaşlar? 5. şeklinde okunurdu. Burada da zaten bununla ilgili ne var? Bir örnek var. Hüseyin yarışmada birinci oldu diyor. Birinci oldu dediği için buradaki 1 ve nokta birinci şeklinde okunurdu. Ama üstte ne demiştim ben size? Noktadan sonra büyük harfle başlanır demiştim. Öğretmenim burada noktayı koyuyoruz. Evet. Sonra O'yu küçük yazmışlar. Sizce bu da bir hata yok mu? Hayır, yok çocuklar. Burada cümle bitmemiş. Cümle devam ediyor. Burada sıra bildiren sayının sonuna konduğu için nokta küçük harfle devam edilirdi arkadaşlar. Devam edelim. Tarih bildirirken gün, ay, yıl ifade eden sayıların arasına nokta konur. Mesela şöyle örnek vereyim. Gün ayın 23'ü şeklinde ifade ediliyor. Ay 4. ay hangi aya tekabül ediyor çocuklar? Nisan ayına tekabül ediyor. Yıl ise 2020. Bu şekilde tarih bildiren sayıların arasına bu şekilde bakın kocaman pembe pembe noktalar konmuş. Buralara nokta konurdu. Bunu örnek olarak şu şekilde yazalım. Gelin birlikte. Bugünün tarihini birlikte yazalım. Bugün ayın baktığımızda 14.03.2023. 14 nokta 03 nokta 2023 şeklinde yazmamız gerekiyor. Bazen arkadaşlar bu ortada bulunan ayı ifade eden sayıyı biz nasıl yazıyoruz? Ayın kendisi şeklinde yazıyoruz. Mesela bugün 14 Mart dediğim zaman, 14 Mart dediğim zaman arkadaşlar, 14 Mart 2023 dediğim zaman şurada 14'ten sonra buraya bakın nokta koydum. Bu kesinlikle konulmayacak çocuklar. Tamam mı? Yani ayı biz kendi ismini yazdığımız zaman buraya ne olmayacak arkadaşlar? Nokta konulmayacak. Bu yanlış bir yazım şekli. Hemen onu siliyorum ve doğrusu bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Tarih bildirirken ay, gün ve yılı ifade eden rakamların, sayıların arasına nokta konur.
Ayrıyeten arkadaşlar bazı kısa kısaltmaların sonuna nokta konur. Bunu özellikle aranızda Yunus Emre çok yapıyor. Kafasına göre kısaltıyor, yazmaya üşeniyor. Mesela cümle yazıyoruz. Bugün öğretmenim okula geldi derken bugün öğretmenim yazacak ya, öğretmenim yazmaya üşeniyor, ÖGRT yazıyor mesela. Bu yanlış bir ifadedir çocuklar. Bu kısaltmalar böyle cümle ortasında kullanılmaz. Bu kısaltmaları farklı şekilde kullanım yerleri var. Bunu önümüzdeki yıllarda sizlere anlatacağım. Devam edelim. Burada doktorun kısaltması DR şeklinde yazıldığı için DR'den sonra ne konmuş çocuklar? Nokta konmuş. Profesörün kısaltması prof diye yazıldığı için nokta konmuş. Avukatın kısaltması av olarak yazıldığı için nokta konmuş. Öğretmenin kısaltması ÖGRT şeklinde yazıldığı için buraya nokta konmuş. Kısaltmadan sonra ne koyarız çocuklar? Nokta koyarız. Mesela bunun dışında başka hangisi var? Bizim Ankara'da bulunan meclisimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi. Bunu uzun uzun yazmak yerine ne yapıyorlar arkadaşlar? T nokta B nokta M nokta M şeklinde yazıyorlar. İlk harflerini bu şekilde kısaltmışlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Yani kısaltmalardan sonra ne konur çocuklar? Nokta konur. Devam edelim. Noktayı burada anlamışızdır umarım. Zaten bununla ilgili çalışmaları ilerleyen dakikalarda yapacağız. Diğer bir noktalama işaretimiz olan soru işaretine geçiş yapalım. Soru işareti soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna soru işareti konur. Çocuklar bunun tek kuralı budur. Bakın öyle kafanıza göre her yere soru işareti yapıştıramazsınız. Soruyu okuyacaksın. Eğer size soru soruyorsa ondan sonra sonuna soru işareti koymanız gerekiyor. Örneklere bakalım. Kaç yaşındasın? Burada bir soru soruyor. Bir cevap verebiliyoruz değil mi? Kaç yaşındasın? 15 yaşındayım veya 8 yaşındayım şeklinde cevap verebiliyorsunuz. O zaman sonuna ne koyacağız arkadaşlar? Soru işareti koyacağız. Devam edelim. Nerede oturuyorsun? Örnek veriyorum Kulu'da oturuyorum veya Konya'da veya İstanbul'da oturuyorum. Sonra ne koyacağız çocuklar? Soru işareti koymamız gerekiyor. Yanıma gelir misin? Burada soru soruyor arkadaşlar. Hatta size ne göstermiştim ben? Yazım kurallarında soru anlamı taşıyan mısın misini biz ne yapardık? Ayrı yazardık bu şekilde ve sonuna soru işareti koyardık. Yani burada soru sorduğu için sonuna soru işareti koyuyoruz. Neden bize gelmedin? Hastaydım, o yüzden gelemedim veya işim çıktı gelemedim. Bakın neden bize gelmedin sorusuna cevap verebildiğimiz için de sonuna ne koyacağız arkadaşlar? Soru işareti koymak zorundayız. Bugün süt içtim dedim mesela. Bugün süt içtim. Bakıyorum soru mu soruyor? Hayır. O zaman ne koyacağız? Soru işareti koymaya gerek var mı? Kesinlikle yok. Yani nokta koymamız gerekiyor. Az önceki kurmuş olduğum bugün süt içtim cümlesinin sonuna. Diğer noktalama işaretimiz ünlem işaretine geçiş yapalım.
Ünlem işareti öfke, korku, sevinç, heyecan ve şaşırma gibi duygular bildiren cümlelerin sonuna ünlem işareti konur. Şimdi arkadaşlar bu konuda çoğunuz sıkıntı yaptınız. Mesela ben bunu sınıfta size nasıl anlatmıştım? Aa, hayır yapma veya sevinç, yaşasın, heyecan. Aa geliyor işte annem geliyor veya şaşırma. Ay canım veya ne üzüntü, tüh tüh, vah çocuk düştü gibi ifadelerde, yani cümleye anlam katmak için, duygu ifadesi katmak için kattığımız zaman ünlem işareti kullanırız çocuklar. Şimdi şuraya bir bakalım. İlk cümlemizde eyvah servisi kaçırdım. Buradaki eyvah kelimesi neyi ifade ediyor? Bir telaş, bir korkuyu ifade ediyor. Ve sonuna ne koymuşlar çocuklar? Ünlem işareti konmuş. Aşağıya baktığımızda ise tamamen farklı bir kullanım görüyoruz. Enteresandır. Hemen göstereyim size. Burada da of canım çok sıkılıyor. Öğretmenim burada kullanımda bir hata yok mu? Şimdi eyvah kelimesi, hatta şu fosforlu kalemle göstereyim size. Eyvah kelimesi burada neyi ifade ediyor? Korkuyu, yani heyecanı ifade ediyor, duygu. Buradaki of kelimesi de duyguyu ifade ediyor. Ama tek sıkıntı şu. Eyvah'tan sonra virgül kullanılmış, dikkat ederseniz. Of'tan sonra ünlem işareti kullanılmış. Hayda. Bu işte bir sıkıntı yok mu? Hayır yok arkadaşlar. Birazcık daha yaklaştırarak anlatmak istiyorum size. Bir saniye müsaade edin. Birazcık daha yaklaştıralım. Hayır, bir sıkıntı yok arkadaşlar. Neden? Bu iki kullanımda doğrudur. Eğer ki duygu ifadesi veren kelimeden sonra virgül kullanırsanız, bakın virgül kullanırsanız cümlenin sonuna ünlem işareti koyarsınız. Duygu ifadesi eden kelimeden sonra ünlem işareti kullanırsanız cümlenin sonuna nokta koyarsınız. Yani o cümlenin bir duyguyu ifade ettiğini gösterebilmek için mutlaka ünlem işareti kullanmak zorundasınız. Hatta diğer örneklerimize bakalım. Yaklaşalım. Oley, babam geldi. Burada bir ne var? Mutluluk var. Oley kelimesi bize neyi ifade ediyor? Mutluluk kelimesini ifade ediyor. Ve burada ne kullanılmış çocuklar? Virgül kullanılmış. Sonuna ünlem işareti getirilmiş. Eğer ki, şöyle örnek vermek istiyorum size. Bir saniye müsaade edin. Eğer ki ben, aha, <laughs> mouse'u kaybettim arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet. Eğer ki ben şu virgülü buradan sildim.
Virgülü buradan sildim. Bu virgül yerine düşünün ünlem işareti koydum. Bu babam derken babanın B'sını, B'si harfini büyük harfle başlatmam gerekiyor ve en sona ünlem işareti koyamam. Ne koymam gerekiyor çocuklar? Soru işareti koyabilirim. Az önceki oley babam geldiğiyle şimdiki kullanım arasında hiçbir fark yoktur. İkisi de uygundur arkadaşlar. Altta ise hadi be. Yani burada ne var? Bir şaşırma var. Aslında olmaması gereken bir olayın olduğunu ifade eden bir şaşırma duygusu olduğu için sonra ne konmuş çocuklar? Ünlem işareti konmuş. Ünlem işareti duygularımızı cümle içerisinde ifade etmek için kullanılır. Duygularımız nelerdir? Öfke, korku, sevinç ve heyecan, şaşırma gibi duygulardır arkadaşlar. Virgüle geçiş yapalım. Virgülün kullanımı birazcık kafanız karışabilir. O yüzden size elimden geldiğince sade, sakin bir şekilde anlatmaya çalışacağım çocuklar. Aynı görevde olan sözcüklerin arasında virgül konur diyor çocuklar. Şimdi aynı görevde olan sözcükler. Pazardan elma, armut, kiraz ve muz aldım. Buraya dikkat edelim. Aynı görevde dediğine göre aldığımız ürünler nelermiş bu cümlede? Elma, armut, kiraz ve muz. O zaman elma, armut ve kirazın arasına virgül koymamız gerekiyor. Öğretmenim muz da almış bu adam. Bu V'nin önüne veya arkasına biz virgül koymayacağız mı? Hayır çocuklar. V kelimesi varsa bunun önüne, arkasına veya önüne arkasına kesinlikle virgül işareti konulmaz. Bu çok önemli. Özellikle sizin yaşlarınızda bu hatayı çok yapıyorlar. Pazardan elma, armut, kiraz, virgül diyor, ve virgül diyor, muz aldım, virgül. Allah'ım utanmasa buralara filan da koyacak. Buraya da koyacak virgülü. Böyle bir kullanım şekli yok çocuklar. Buna çok dikkat edin. Pazardan elma, virgül, armut, virgül, kiraz ve muz aldım dedikten sonra burada aldığımız şeylerin neyse onların arasına virgül konur. İkinci örneğe bakalım. Sınıfa Ali, Okan, Sinan ve Ayhan geç geldi. Bu geç gelenler kimlermiş? Ali, Okan, Sinan ve Ayhan'mış ve bu ne demişti? Aynı görevde olan sözcükler. Geç gelenler kimlermiş? Ali, Okan, Sinan ve Ayhan. Ali, Okan ve Sinan'ın arasına virgül koyacağız. Devam edelim arkadaşlar. Adana, Antalya, Mersin illeri ülkemizin güneyindedir diyor.
Burada güneyde olanlar ile güneyde olan iller hangileriymiş? Adana, Antalya, Mersin ve aralarına hangi işareti koymuşlar çocuklar? Virgül işaretini koymuşlar. Virgülün başka kullanım şekli de var çocuklar. Ama şu anda en net şekilde kullanım şekli bu olduğu için bunu anlatıyorum. Eğer ki bu konuyu güzel bir şekilde anlarsanız derste nasip olursa diğer kullanım şeklinde anlatacağım. Kesme işareti. Kesme işareti neydi? Elma keser gibi ne yapıyorduk? Ekleri ayırıyorduk. Bunu size bahsetmiştim. Hatta senenin başından beri dikte çalışmalarında bunlardan size bahsediyorum. Özel isme, özel adlara getirilen ekleri ayırmada kesme işareti kullanılırdı. Daha iyi görebilmeniz için birazcık yaklaştıracağım. Ali'nin elinde küçük bir fırça vardı. Şimdi burada özel isim olan hangisi? Ali çocuklar. Nini ayırmamız gerekiyor. Onu da neyle ayırmışız? Buradaki kesme işaretiyle ayırmışız. İstanbul'un en güzel yerinde oturuyoruz. Burada özel isim hangisi? İstanbul. Onu ne yapacağız çocuklar? Ayıracağız. Size ben bunu nasıl anlatmıştım? Özel isimlerde çok büyük sıkıntı yaşıyordunuz siz. Benim ismim ne? Yüksel. Mesela Yüksel'e gideceğiz. Hemen yazalım. Yük. Yazı için tekrar özür dilerim çocuklar. Gerçekten çok zor yazılıyor. O yüzden idare edin. Çok çirkin yazdığımın farkındayım. Yüksele yazıyorduk. Kesme işareti L. Şimdi bir okuyalım bir. Yüksele. Okunuşta sıkıntı yok. Ama gelin görün ki arkadaşlar, burada benim adım ne? Yüksel. İsmim bu. İsmi parçalayamam kesme işaretiyle. O yüzden buradaki yazım şekli yanlıştır. Bunu nasıl yazmamız gerekiyor? Yüksel, yüksel, kesme işareti E şeklinde yazacaksınız. Yani ilk önce özel ismi yazıyoruz. Sonra gelen iki kesme işaretiyle ayırmamız gerekiyor. Bu çok ama çok önemli bir şeydi. Bakın Yüksel ismini yazdım veya Ayşe, Fatma olabilir, köy isimleri olabilir, şehir isimleri olabilir, mevki isimleri olabilir, dağ isimleri, göl isimleri, deniz isimleri. Bunların hepsi özel isimdi ve bu özel isme gelen ekleri biz hepsini kesme işareti ayırırız. Kafanızın karışmaması için de ilk önce özel ismi yazacaksınız. Ek geldiyse onu üstten kesme işareti yaparak ayırmanız gerekiyor çocuklar. Bu çok önemli bir nokta. Yani böyle şey yapıyorsunuz. Mesela şunu yapan öğrencimi görmüştüm. Çok büyük bir yetenek. Yüks yazmış. Yani şöyle yüks yazmış. Yüks.
Kesme işareti demiş. Ele yazmış. Şimdi diyorum ki evladım bir okur musun diyorum. Yüksele. Doğru okudun ama bu işte bir sıkıntı yok mu? Benim adım ne? Yüks mü benim adım diyorum. Yok öğretmenim, senin adın Yüksel diyor. E niye ayırdın o zaman kelimeyi diyorum. Ha, yanlış yapmışım diyor. Hemen ne yapacağız çocuklar? Böyle durumlarda ilk önce özel ismi yazıyoruz. Ondan sonra özel isimden sonra gelen ek varsa kesme işaretiyle ayırmamız gerekiyordu. Kısaca kesme işaretlerini anlattım. Pardon, kısaca sizlere noktalama işaretlerini anlattım çocuklar. Daha birçok noktalama işaretimiz var. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için kullandığımız kısa çizgi, konuşma çizgisi, noktalı virgül, 3 nokta, 2 nokta üst üste. Ama şimdilik bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum ben. İlerleyen günlerde daha bu noktalama işaretlerinin birçoğunu göreceğiz. Gelin şimdi birlikte etkinliğimize geçiş yapalım. Etkinliğimizi birlikte tamamlayalım. Çocuklar tekrar merhabalar. Az önce dersimizde noktalama işaretlerini nasıl kullanacağımızı, nerelerde kullanacağımızı işledik. Şimdi de uygulamalarını yapacağız. İlk önce ne yapacağız arkadaşlar? Cümleyi okuyacağız. Cümlenin ne olduğunu okuduktan sonra sonuna hangi uygun noktalama işareti varsa onu birlikte yerleştireceğiz. Hemen kalemimi elime aldım. Tek tek okuyorum. İlk cümlemizi zaten yapmışlar. Kitabı beğendin mi? Burada soru sorduğu için sonra ne konmuş? Soru işareti konmuş. İkinci cümlemiz tatilde bol bol bisiklet süreceğim. Burada soru mu soruyor? Hayır. Bir korku, sevinç, heyecan var mı? Hayır. Tatilde neler yapılacağı, yapmayı düşündüğü şeyi anlatıyor. Burada cümle bittiği için sonra ne koyuyoruz çocuklar? Nokta işareti koyuyoruz. Yıl sonu gecesi için gösteri hazırlıyorlar. Burada korku, sevinç var mı? Yok. Peki yani soru mu soruyor bize? Onu da yapmıyor. O zaman sonra ne koyacağız çocuklar? Soru işareti koymamız gerekiyor. Günün nasıl geçti? Burada bize soru sormuyor. Soru sormuyor. Günün nasıl geçti yani. Burada soru sormuyor. Soru sormadığı için bir heyecan da yok burada. O yüzden sonra ne koyuyoruz çocuklar? Nokta koyuyoruz. Bak bak balık çiziyorum bak. Balık çizdim. Bu balık ne anlam ifade ediyordu? Hatırlayalım. Bu balık ne anlam ifade ediyordu? Burada ben hata yaptım değil mi? Hatta aranızda birkaç kişi şu anda hayır öğretmenim yanlış yapıyorsun demiş olabilir. O diyenler aferin size çocuklar. Ben burada hata yaptım çocuklar. Günün nasıl geçti diyor, burada soru soruyor bize değil mi?
Soru sorduğu için burada soru işareti koymak zorundayız. Ne demiştim ben size? Her zaman gözünüz açık olsun. Öğretmen dahi olsa, anneniz babanız dahi olsa yanlış yapabilirler. Yanlış yaptıklarını onlara söylemekten, bana söylemekten asla ama asla, asla çekinmeyin, söyleyin. Günün nasıl geçti? Burada soru soruyor. İyi geçti, çok yoruldum, yorgun geçti, yorucu geçti, cevap verebiliyorum. O yüzden sonuna koyacağım çocuklar? Soru işareti koymam gerekiyor. Beşinci cümlemize bakalım. Vah, zavallı kedi. Burada bir üzüntü var değil mi arkadaşlar? Bir üzüntü duygusu var. Üzüntü duygusu olduğu için vah'tan sonra ünlem işareti konulmuş mu? Hayır, konulmamış. Virgül konmuş ama bu cümlede bir duygu olduğu için sonra ne koymak zorundayız arkadaşlar? Ünlem işaretini koymak zorundayız. Aranızda ünlem işaretini önlem işareti diyenler var. Hayır çocuklar, aslı ünlemdir bunun. Hızlı bir şekilde diğer cümlemize geçiş yapalım. Nasıl bir kitap istiyorsun? Burada ne diyor? Nasıl bir kitap istiyorsun? Ya işte içinde hikayeler olsun veya güzel bir masal kitabı istiyorum. Bakın cevap verebiliyorum. Burada bir soru soruyor bize. Soru sorduğu için sonuna hangi işareti koyacağız? Nokta işareti, nokta diyorum. Soru işaretini koyacağız arkadaşlar. Murat'ın ağabeyi askere gitmiş. Şimdi burada heyecan var mı? Yok. Korku, duygu, herhangi bir duygu yok burada. Soru soruyor mu bize? Hayır, sormuyor. O yüzden normal cümle olduğu için sonuna nokta işareti koyuyoruz. Bugün sınıf başkanı seçimi yapılacak mı? Burada ne yapıyor arkadaşlar? Bize soru soruyor. Bugün sınıf başkanı seçimi yapılacak mı? Evet yapılacak veya hayır yapılmayacak diye ne yapabiliyoruz? Cevap verebiliyoruz. O yüzden soru sorduğu için bize burada soru işareti koyacağız. Halil sınıf başkanı seçildi. Burada normal bir cümle, bir heyecan, korku yok. O yüzden ne koyuyoruz arkadaşlar? Ünlem işareti koyuyoruz buraya. Evet, evet. Evet, hemen değil mi? Hayır öğretmenim. Mesela Nihan şu anda gözlerini kocaman açmış, diyor ki hayır öğretmenim yanlış yaptın diyor. Evet Nihancığım, yanlış yaptım ben burada. Sınıf başkanı seçildi nokta. Burada heyecan, korku hiçbir şey olmadığı için ünlem işareti koymayacağız. Sadece direkt noktamızı bırakıyoruz. Eyvah, kalemimi evde unuttum. Bu cümle bizim sınıftaki birçok öğrencinin kurduğu cümle. Yani evden çıkıp geliyorsunuz, kalemi unutuyorsunuz. Öğretmenim kalemim yok. Ne yapayım kızım, kalem mi yaratayım diyorum ben de, değil mi hatırlarsanız? Sonra bir yerden kalem buluyoruz. Her neyse, bu arada size de sistemde bulundum. Umarım Perşembe günü gelirken hiçbiriniz kaleminizi unutmazsınız. Eyvah, kalemimi evde unuttum. Burada eyvah ifadesi bir korku, bir telaş anlamı kattığı için ve bir duygu olduğu için arkadaşlar ünlem işareti koyuyoruz.
Devam edelim. En son hangi kitabı okudun? Burada bize ne yapıyor? Soru soruyor. Hangi kitabı okudun? İşte Kırmızı Başlıklı Kız kitabını okudum. Veya ne olabilir? Güzel Kelebek kitabını okudum şeklinde cevap verebiliyoruz. O yüzden soru sorduğu için burada soru işareti kullanıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Yolda arkadaşıma rastladım. Burada normal bir cümle. Heyecan var mı? Yok. Korku yok. Soru sormuyor. O yüzden sonra ne koyacağız? Nokta işareti koyacağız. Senin baban öğretmen mi? Evet öğretmen veya hayır öğretmen değil şeklinde cevap verebildiğimiz için burada soru soruyor. Soru sorduğu için soru işareti. Hey arka sıradaki. Dur şimdi. Burada ortalık karışıyor. Hey arka sıradaki. Şimdi burada arkadaşlar duygu var mı? Var gibi değil mi böyle? Bir bağırıyor. Hey arka sıradaki. Bir bağırıyor. Bir ifade var burada. Çağırmak için sesini yükseltmiş. Hey ifadesi var burada. Ve bu şekilde cümlelerde duygu ifade ettiği için sonuna ne koyuyoruz çocuklar? Ünlem işareti koymak zorundayız. Dolapta zeytin kalmış mı? Bize soru soruyor. Sonuna soru işareti koyacağız. Dayım bu akşam Nijerya'ya gidecek. Nijerya'ya gidecek derken arkadaşlar dayım bu akşam Nijerya'ya gidecek. Soru soruyor mu? Hayır sormuyor. Bir korku, heyecan var mı? O da yok. O yüzden ne koyacağız çocuklar? Sonuna nokta işareti koyuyoruz. Devam edelim. Ve en son cümlemizde ise Mustafa büyüyünce asker olmak istiyor. Mustafa büyüyünce asker olmak istiyor. Sonuna nokta işareti var mı? Pardon. Sonuna hangi işareti koymamız gerekiyor? Nokta koyacağız arkadaşlar. Soru sormuyor bize. Bir duygu, bir his aktarmamıza gerek yok. O yüzden ne koyacağız en sonuna ise nokta işaretini koyacağız. Çocuklar bugünlük dersimiz bu kadardı. Noktalama işaretlerini elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım. Zaten önümüzdeki haftalarda bol miktarda bu noktalama işaretlerinin nasıl kullanılacağını sizlere uzun uzun anlatacağım. Umarım dersim hoşunuza gitmiştir. Umarım sizler için güzel bir zaman geçirmişsinizdir benimle birlikte. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Annelerinize, babalarınıza bol bol selamlar.